Geç içeri gir.
Doğru mu? Babacım gel seni de öpeyim.
Hadi selam. Dur. Geç şimdi geç.
Evet, bayram tatili için. Burada çalışıyorum. Daha önce de sık sık gidiyorum. Ailemle, sevdiklerimle vakit geçireceğim. Uzun bir süredir bir bayramı onlarla geçirmiyordum. Bu bayramı da onlara ayırdım. Biraz geç bilet ayarlamaya çalıştım ama zorluk yaşadım. Evet. Onun dışında bir şey yok. Ha tabii ücret olarak da normale göre ekstra daha farklı, biraz daha fazla ödemiş olduk. Yeni seçim atlattık. Ülkeye, komple herkese sevdikleriyle huzurlu bir bayram geçirmesi dileğiyle. Hep beraber birlikte sevdiklerimizle olma dileğiyle.
İstanbul'da üniversite okuyorum. Yani bayram güzel geçeceğini umuyorum. Evet, çok zorlandım. Onun için biraz erken dönmek zorunda kaldım biletten dolayı. Yani ek seferler olsaydı daha iyi olurdu.
Yes. Do you have luggage? Right.
Yan yana soldan.